Evet, kader ve kadercilik. Bin yıllardır içinden çıkılamayan ağır bir konu. Ancak Kur'an takipçileri için, Kur'an'ı, sadece Kur'an'ı takip edenler için değil tabii ki. Rabbimize övgüler olsun, ona şükürler olsun ki bize e, onu anlayabilme, onu kavrayabilme ve onu kavrayabilmenin mutluluğunu yaşayabilme şansı verdiği için ona minnettarım. Şimdi size de anlatacağım inşallah. Siz de lütfen e, sakin bir kafayla dinleyin ve Kur'an'daki ayetleri inceleyin. Konuyu çok rahat anlayacaksınız. <clears throat> Şimdi kader Allah'ın her şeyi bilip önceden kaydetmesi demektir. Özetle böyle. Peki bu kader konusu bizim için nasıl işliyor? Allah için nasıl işliyor? Esas zaten insanların içinden çıkamadığı, e, bocaladığı nokta da burası. Kur'an bu konuda çok net. Kur'an bize sürekli Allah tarafından işte bana verdiğiniz sözü tutun, sizinle yaptığım anlaşmayı unutmayın, bana verdiğiniz sözleri yerine getirin gibi bir sürü emirler söyler. Bir sürü emirler verir. Sonra iyilik ve kötülük kavramı üzerine bazı ayetler var. Misal, Euzubillahimineşşeytanirracim. Başınıza gelen her iyilik Allah'tandır. Başınıza gelen her kötülük ise kendi ellerinizin yaptığıyladır. Şimdi ayetin devamında veya bir başka ayette de şöyle buyuruyor Rabbimiz. Tüm bunlar yine Allah'ın iradesiyle gerçekleşir. Şimdi konuyu biraz e, köklüce ele alırsak aslında e, konunun çok basit olduğunu anlayacağız. Ama Rabbimizin de Kur'an'da buyurduğu gibi Kur'an'ı sadece temizler kavrayabilir İlkesi, kanunu gereğince çoğu insan temiz kalpli olmadığı için maalesef ki bunu anlayamıyor. Konu çok basit. Allah her şeyi önceden bilip kaydetmiştir. Geçmişte, gelecekte ve şimdi olacak olan her şeyi Allah kaydetmiştir. Peki biz bunun neresindeyiz? Allah her şeyi kaydetmişse bizim bunda bir payımız var mı yok mu? Biz sadece bize biçilen rolü mü oynuyoruz? Hayır, bu böyle bir şey değil. Allah için zaman kavramı yok. Allah her şeyi bilendir. Elhamdülillah. Şimdi Allah için kader söz konusu olduğunda bir bilinmezlik değildir.
Kader biz söz konusu olduğumuzda bir bilinmezliktir. Bu cümleyi anladığınızda birçok şeyi de çok daha net anlayacaksınız. Yani Allah Kur'an'da örneğin bir emir buyuruyor. Diyor ki alkol haramdır, içmeyin. Bir kişi alkol alıp araba e, direksiyon başına geçip kaza yaptığında kaderinde varmış demek haşa Allah'a iftira etmektir. Allah'a kötülük isnat etmektir. Allah'tan kötülük gelmez. Allah talimatları vermiştir. Sen talimatlara uymazsan, talimatları görmezden gelirsen bunun bedelini ödersin. Allah'ın yapma dediği bir şeyi yapıp sonucunda da oluşan olumsuz durumu Allah'a isnat etmek kadar zalimce bir şey olabilir mi? Biraz düşünün lütfen. Allah'ın bize verdiği talimatları biz izleyip Allah'ın bize çizdiği yol üzerinden gitmeliyiz. Çünkü biz ileride ne olacağını bilmiyoruz. Onu Allah biliyor. E Allah öyle yazdıysa benim yapabilecek bir şeyim yok. Hayır, bu senin, şu, bu aslında şu demek. Allah senin her an, her zaman nerede, hangi konuda ne tür kararlar vereceğini, ne yapacağını biliyor. Ona göre bunu dizayn ediyor. O yüzden kötülük bizden kaynaklanıyor, iyilik ise Allah'tan kaynaklanıyor. Bunu anladığımızda çok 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 daha rahat edeceğiz. Olaylara bakış açımız değişecek. Lütfen bunu kavramaya çalışın.